Bismillahirrahmanirrahim. Berrak, sabah erken gel ha. Uşakları okula götürdükten sonra doğru hamama. Alışveriş var, daha çok iş var. Oo. Haydi uğurlar olsun.
Tamam Asiye ablacığım, merak etme.
Hadi görüşürüz.
Ali anlattı. Yani nasıl hallettiklerini.
Vallahi Tahir bana hiçbir şey anlatmadı.
Çözmüşler bir şekilde işte. Neyse ne, geçti gitti. Bundan sonrası güzel olacak.
İnşallah Esma ablam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Vallahi içim gidiyor gelemiyorum diye. Benim yerime de eğlenin.
Olur.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz.
Haydi Ertuğ'cum, durmanın vakti değil haydi.
Nereye Asiye abla?
E daha çok iş var, soru sorma, haydi alışveriş var.
Sen Saniye Hanım da hamama geliyor dedin değil mi?
He geli.
Yani ben yanlış anlamadım. Saniye Hanım da geliyor.
He geli geli.
İyi tamam, ben de Yiğit'i okuldan alacaktım zaten. Ayakkabılarımı giyip geliyorum. Ay kapı.
Unuttum heyecandan. Çabuk çabuk.
O demek düğün edeceğiz ha?
Edeceğiz abi öyle.
İyi düşünmüşsün ha.
Bir de Osman babamın ev işi var.
Ulan ev işi nedir?
İki kız öğrenciye ihtiyacı var diye evi bırakmış, ceketini almış çıkmış.
Deme. Oy babam oy. Lan nerede kalıyor peki? Bak bize de bir şey söylemiyor ha.
Ev bulacağız işte.
Buluruz ya. Ne du yani? Sağa sola haber salacağız. Akşama ev hazır.
Baskın var. Baskın var.
Hayda.
Hayırdır bacım? Asiye?
Çarşıya çıkacak biz.
Ee, ben de okuldan Yiğit'i birlikte alırız diye düşünmüştüm.
Benim aklımdaydı, arayacaktım ben de seni zaten.
E iyi tamam, siz gidin. Uşağı alın eve bırakın. Sonra da nefes supağa bırak.
Allah Allah, o niye?
E, yemedik canım karını. Hem düğün öncesi ayrı kalın biraz. Allah ayırmasın tabii, o ayrı.
Amin.
Tövbe estağfurullah. Haydi, haydi.
Nefes bekletme beni, çarşıda buluşacağız.
Tamam.
Eh. Dönüp bakayım ne bağ diktin gözlerini, nedir? Kızım bu nedir ya? De ağzınla nedir?
Para.
Ne kadar lazım?
Ne kadar var?
Sana ne kadar lazım?
Sende ne kadar var?
Asiye delirtme ha beni. Tövbe bismillah. Kızım ne kadar lazım söyle de.
Cüzdanı bir alayım.
Yok hayatta vermem.
Ya Mustafa. Mustafa.
Kıskanıyor mu?
Oy Asiye oy.
Ya ne Mustafa'm ne? Kardeşini evlendirirsin kolay mı öyle? Açacaksın kesenin ağzını. Öyle kolay mı? Düğünü var, altını var, kıza gelinlik, damada terlik, pastası, bohçası, Trabzon burması. Yok öyle beleşi yari sarması.
Kızım ya bir yüz elli lira bırak, benzin alacağım ha.
Yürü Mustafa yürü. Ödem atarsın.
Kızım etme. Etme diyorum ha.
Ettim bile.
Ya ha, savurma diyorum ha o keşanı. Tövbe bismillah ya. Yine soyulduk ha.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.